Herkese merhabalar. Bu videoda ape coin analizini yapacağım ve son durum gelişmelerine bakacağım. Arkadaşlar ape şu an yedi dolar seksen altı sent seviyesinde. Bitcoin'in düşüşüyle birlikte üçgenin altına atmış durumda. Üçgenin son kırılım tarihi dün on beş sıfır sıfırdı. Üçgen aşağı doğru kırılmış olarak gözüküyor şu an ama normal şartlarda üçgen formasyonumuzun dip seviyesinden çekip kırılım bölgesine koyuyoruz biliyorsunuz ve hedefimizi belirliyoruz. Üçgen formasyonumuzda normal şartlarda üç dolar otuz iki sent seviyesine kadar ape coin'in düşmesi gerekiyordu. Fakat e, hacim olmadığı için, alıcı ve satıcı olmadığı için aşağı doğru kırmış olmasına rağmen üçgen formasyonumuz çalışmadı ve hedefine kadar düşüş yaşamadı. Sonrasında şu şekilde baktığımız zaman tekrardan kırdığı yükselen trende retest verdikten sonra normal şartlarda short baskısı oluşması gerekiyordu. Short baskısı da oluşmadı. Hiçbir şekilde coinler satış baskısıyla da karşılaşmıyor, alıcı baskısıyla da karşılaşmıyor. Hepsi yatay trende bağlamış durumda. Yükselebilmesi için artık yükselen trendin üstüne oturması gerekiyor. Yani bu seviyede dokuz dolar kırk altı sent seviyesi, dokuz dolar kırk altı sent seviyesinin üstüne oturduktan sonra karşımıza çıkacak ilk direnç bölgesi zaten on bir dolar sıfır yetmiş üç seviyesi. on bir dolar direnci bizim için çok önemli. Buradaki e, kutu çok önemli arkadaşlar. Buradaki direnç seviyesi çok önemli diyebilirim bizim için. Şu şekilde çektiğimiz zaman uzun süre çalışan bir destek ve direnç bölgesi. O yüzden de bu destek seviyesinin artık kırılması gerekiyor. Yükselişin başlayabilmesi için ve yükselişin devam edebilmesi için bu direncin kırılması gerekiyor diyebilirim. E, Rusya tarafından güzel bir haberimiz var. Kripto paraları yasallaştıracağına dair Rusya'nın. Eğer yasallaştırma gelirse büyük bir yükseliş başlayabilir. Güzel bir yükseliş gelebilir. E, tabii ki bu ne zaman olur, ne zaman biter arkadaşlar? Bunu kimse bilemez. E, kesin bir yasallaştırma gelecek mi? Bu da belli değil. E, fakat markette bu güzel bir yükseliş başlatabilir. E, Bitcoin de güzel bir yükseliş başlatacağı için ape coin tarafında da güzel şeyler görebiliriz. Yani çok fazla A P E'nin yatırımcısı var arkadaşlar. A P E uzun vadede tutulabilecek e, iyi bir coinlerden birisi. Burada zaten on üç dolar seviyesinden almıştık. on üç dolardan coin geldi yirmi yedi yirmi sekiz dolara kadar yükseldi. Çok güzel bir yükseliş yaptı. yüzde yüzden e, fazla kazandırdı. Baktığımız zaman şu şekilde yüzde yüz on yedilik güzel bir kazanç elde ettik. E, fakat haftalıkta kapattığı mum hiç normal bir mum olmadığı için B T C yükselirse ilk yükselecek coinlerden birisinin ape coin olacağını düşünüyorum ben. Çünkü haftalıkta bıraktığı e, fitil çok büyük bir fitil. Bu normal bir fitil değil biliyorsunuz. Bitcoin e, büyük fitil bırakırsa her zaman bu fitile gelir. ape coin'de de yüzde otuz dokuzluk çok büyük bir fitil var. B T C yükselişini başlatırsa, yani markete para girerse, para girişi olursa ape coin'in dediğim gibi ilk yükselecek coinlerden olacağını düşünüyorum. A P E'nin bir e, spot grafiğine bakalım arkadaşlar. E, Binance'de çok büyük bir e, destek seviyemiz olarak gözükmüyor zaten ama şu şekilde baktığımız zaman A P E'nin düştüğü tutunduğu bölge bizim için bir, önemli bir destek seviyesi değildi. Fakat diğer borsalarda burası destek seviyesi olarak görüleceği için Binance'de sonradan listelendiği için e, diğer borsalardaki grafiğe bakmak daha doğru olur diyebilirim. Yani düşen trendimiz hala kırılmış durumda değil arkadaşlar. Bakın bu düşen trend kaç kere denedi.
Düşen trendi kıramadığı sürece bir yükseliş gelemez diyebilirim. Yükselişin başlayabilmesi için artık coinlerdeki düşen trendin kırılması gerekiyor. Direnç seviyelerini tam olarak dört kere denedikten sonra satış baskısıyla karşılaşmış. Fakat her seferinde de hacim düştüğü için daha küçük satış baskılarıyla karşılaşmış. Yani bu bir e, olumlu bir haber diyebilirim. Üçgenin yukarı kırılması gerekiyor artık arkadaşlar. Üçgen yukarı kırılırsa zaten e, yükseliş başlaması gerekiyor. Yükselişin başlaması demek yani ape Coin'de üçgenin üst bölgesinde kırılım gelmesi demek markette zaten büyük bir yükselişin e, başlaması demek diyebilirim. Baktığımız zaman şu şekilde bir formasyon oluşsaydı zaten e, ape Coin üçgenin üst bölgesine atıp güzel bir yükseliş yapsaydı on iki dolar on üç dolar seviyesine kadar yükselseydi e, Bitcoin'de o zaman otuz iki bin otuz üç bin dolar direncini kırardı ve yükseliş başlardı. E, şu an marketteki tüm coinlerde Binance'de listelenen, Binance borsasında listelenen tüm coinlerde botlar yüzünden hemen hemen aynı grafikler var zaten. E, düşen trendlerin artık kırılması gerekiyor. Bitcoin'de büyük bir fitil kaldığı için yirmi sekiz bin dolar seviyesinde olmasına rağmen şu an Bitcoin e, yirmi altı bin dolarda büyük bir fitil kalması iyi bir durum değil. En kötü ihtimalle bu fitile kadar bir mum kapatabilir. Bu mum kapattıktan sonra tekrardan altcoin'lerde küçük satış baskılarıyla karşılaşır ve oralardan altcoin'lerin devam etmesi gerekir. Yani Bitcoin'deki fitil büyük bir fitil değil. yüzde sekizlik bir fitil tabii ki. Gelmeyebilir. İnsanları oraya geleceğini düşündürtüp direkt yukarıda vurabilirler. Rusya'nın haberi çok önemli bir haberdi. Her şey olabilir. E, dikkat etmek gerekiyor. Şu an piyasayı takip etmek gerekiyor arkadaşlar. Yani ape küçük küçük yükselişler yapıyor tabii ki ama hacim yok. Şu an markette para yok. O yüzden de güzel yükselişler göremiyoruz. Denge işlem hacmini açtığımız zaman destek seviyesi olarak tutunduğu bölgede hiçbir şekilde destek seviyesi yok arkadaşlar. Bakın artık son seviyeye kadar düşmüş şekilde coin. E, şu an tutunduğu bölgede bizim için bir ara destek seviyesi olarak e, çalışmış bölge. Buralardan dönmesi için artık denge işlem hacmindeki düşen trendin kırılması gerekiyor. Denge işlem hacmindeki düşen trendin son tarihi yirmi beş Mayıs. yirmi beş Mayıs'ta artık düşen trendini kırıp fiyatın yükselmesi gerekiyor. Arkadaşlar şu an markette para yok. Yani kimse almıyor, kimse de satmıyor. Adam zarardaysa ben niye satayım ki diyor. Uzun vade beklerim, uzun süre beklerim en kötü ihtimalle diye düşünüyor. Almayı düşünen adam korktuğu için alamıyor. Yani şu an güzel bir yükseliş geldi, hatta seksen üç seksen beş seviyesinde açmıştık arkadaşlar. E, seksen yedi seviyesine kadar güzel bir yükseliş yaptı. E, Rusya haberi önemli bir haber olduğu için büyük bir yükseliş başlatabilir. Yani piyasanın durumu şu an kritik. E, riskli durumlardayız. Nasdaq arkadaşlar e, bir yükseliyor, bir düşüyor. Nasdaq ve A B D borsaları güven vermediği için, D X'e düşemediği için e, Bitcoin'de yalpalıyor diyebilirim. Yani yataya bağlamış durumda Bitcoin ne yükseliyor ne düşüyor. Ne uzuyor ne kısalıyor arkadaşlar. Altcoin'ler de aynı şekilde hiçbir şekilde yükselemiyor, düşemiyorlardı. Düşsün Dip seviyelerden toplasın insanlar. E, düşürmüyorlar da yükseltmiyorlar da yataya bağlıyorlar. Ama artık iki yüz gündür düşüyoruz. Yani kripto para tarafında iki yüz gündür düştüğümüz için artık altcoin'in yükselmesi gerekiyor. Ve ape coin'deki haftalıktaki bıraktığı fitil e, çok büyük bir fitil. Bu fitile gelmesi gerekiyor. Tekrardan yirmi yedi yirmi sekiz dolar seviyesine gelmesi gerekiyordu. on üç dolardayken ape coin'in videosunu çekmiştim. Tam olarak on üç dolardayken arkadaşlar kartlar kısmına koyarım zaten. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. on üç dolardan kırk beş dolara kadar yükselebileceğinden bahsetmiş. Gidebileceği maksimum seviyenin kırk beş dolar olduğunu konuşmuştuk. yirmi yedi dolara kadar güzel bir yükseliş yaptı. yirmi yedi dolara kadar güzel bir yükseliş yapmasının sebebi Binance tam olarak bıraktı fitil yirmi sekiz dolar. Eğer yirmi sekiz dolar direncini kırsaydı Fibonacci sıfır seviyesine, yani kırk beş dolar seviyesine kadar e, güzel bir yükseliş yapacaktı. E, fakat yapamadı yirmi sekiz dolar direncini kıramadığı için ve market terse düştü. Market bu kadar erken terse düşmeseydi ape coin zaten kırk beş dolara kadar e, güzel bir yükseliş yapardı. ape kırk beş dolara yükselir arkadaşlar da ne zaman yükselir, nereye kadar düşer? E, tabii ki bu Bitcoin'e bağlı olan bir şey. A P'deki düşen trend kırılımı gelirse zaten düşen trend kırılımı geldikten sonra, yani dokuz dolar yirmi sent seviyesi üstü kapanışı gördükten sonra işleme girilebilir. Destek altı e, stoplu işleme girilebilir arkadaşlar tabii ki. Güzel bir işleme giriş yeri burası. dokuz dolar yirmi sent, dokuz dolar yirmi üç sent seviyesi sonrasında e, destek altı stoplu denenebilir. Şu an alım için riskli bölgeler üçgenin altına atmış durumda çünkü bir sonraki destek bölgemizde zaten alım bölgesi olarak alım bölgesi olarak düşünülecek bölge beş dolar yirmi üç sent seviyesi. ape coin'de e, tekrardan bir markette çöküş gelirse güzel bir alım bölgesi diyebilirim. E, buralara kadar düşeceğini sanmıyorum ama arkadaşlar yine de takibiniz olsun tabii ki. Videoyu başlattığımda yanlış hatırlamıyorsam seksen üç seksen dört seviyesinde şu ana kadar yüzde bir buçuk bile yükselmiş. Hatta yükseliş devam ediyor. Market gidiyor arkadaşlar herhalde. E, market Rusya haberinden sonra hacim yemeye başladı. Yani güzel bir haber gerekiyor. Marketin yükselebilmesi için şu an güzel bir haber gerekiyor. E, çünkü haber gelmeden düşürmezler, haber gelmeden yükseltmezler. E, B T C'yi bir kaldırırlarsa zaten ape coin'de hacim yiyecek coinlerden birisi olduğu için A P'de çok güzel yükselişler görebiliriz. Çok güzel yükselişler gelebileceğini düşünüyorum ben açıkçası. O yüzden kesinlikle elinizde ape coin olmasa bile takibinizde olması gereken bir coin ape coin diyebilirim. Elinde olan takipçilerim için de uzun vadeli yatırım yaptıysanız eğer, e, zaten yirmi sekiz dolara yükselen bir coin tekrardan yirmi sekiz dolar seviyesine kadar yükseleceğini düşünüyorum ben. E, dandik bir coin değil yani. E, bu coin'in yatırımcıları uzun vadeli tutan insanlar arkadaşlar. N F T sahibi olduğu için milyon dolarlık insanlar. E, beş bin dolar, on bin dolar peşinde değiller. Adamlar uzun vade tutuyor. Uzun vade e, yatırım yapıyor bu coin'e. O yüzden de e, ape coin zaten yatırımcısı sayesinde uzun vadede güzel yerlere gelebilir diyebilirim. E, günlükte ve dört saatte R S I hiçbir şekilde elli seviyesinin üstüne atamamış arkadaşlar. Bakın dört saatlikte atamamış. E günlükte zaten elli seviyesinin hala çok uzak. Şu an kırk seviyesinde. R S I'nin artık elli seviyesine atması gerekiyor ve elli seviyesinin üstüne oturduktan sonra yükseliş e, başlar. R S I'deki elli seviyesine dikkat etmek gerekiyor. Takip edin. R S I elli seviyesinin üstüne oturursa zaten e, yükseliş başlar arkadaşlar. A P E gidiyor bu arada. A P E gidiyor. A P'ye güzel hacim girdi. A P E çok güzel e, yükselişler yapıyor. E, tabii ki arkadaşlar e, dokuz dolar yirmi sent seviyesine gelmeden alım yapmak çok riskli. Ya da şöyle düşünebilirsiniz ya da şu şekilde alım yapabilirsiniz. E, yükseliş trendine yani sekiz dolar elli yedi sent seviyesi üstü dört saatlik mum kapanışı yaparsa destek altı stoplu deneyebilirsiniz. Yükselen trendin üstüne atmadıktan sonra veya direncin üstüne oturmadıktan sonra alım yapmak, buralardan alım yapmak çok riskli. Çünkü stopu koyabilecek bir yeriniz yok. Buradan aldığınızı varsayalım, stopu buraya koyarsanız yüzde dokuz nokta yirmi üçlük bir stop var. Yani yüzde onluk e, bir stop çok büyük bir stop arkadaşlar. Bitcoin'de yürümek istiyoruz haberinden. D X'e düşerse A B D dolar endeksi yani düşerse arkadaşlar Nasdaq'ta yükselir. A B D borsaları da yükselir. E, bu da Bitcoin tabii ki etkiler. Bitcoin'de de yükseliş başlar ve A P E coin'lere zaten e, güzel yükselişler görebiliriz. E, A P E kesinlikle dediğim gibi takibimizde olması gereken bir coin. Bollinger Bandı tarafına baktığımız zaman e, dört saatlikte Bollinger Bandı inanılmaz şekilde daraldı. Artık patlama gelmesi gerekiyor. Bandın ağzı inanılmaz yere daraldı çünkü hacim yok arkadaşlar. Yani e, fiyat hareketi oynamıyor. Mumlar gittikçe daralıyor. Alan gittikçe küçülüyor. Bollinger bandımız daralırsa ne olur? Hacim düşerse ne olur? Bir patlama gelir. Yukarı veya aşağı bir patlama gelir. Üçgen kırılmış olmasına rağmen aşağı doğru patlama gelmemesi yukarı doğru patlamanın gelebileceğini bize işaret ediyor diyebilirim. E, tabii ki retest verdikten sonra short baskısıyla da karşılaşabilir. O yüzden zaten yükselen trende oturmadan işleme girilmez diyorum. Yükselen trende oturmadan işleme girmek e, çok riskli diyorum. E, alım yapacak takipçileriniz varsa da kesinlikle arkadaşlar bir yükselen trendin üstüne oturmasını beklesin. Buralar çok riskli yerler. A P E gidiyor arkadaşlar. Hangi coin'in videosunu çeksek e, gidiyor. A P E coin'de zaten bu coin ne zaman videosunu çeksem e, yükseldi. Her coin videosunu çektikten sonra güzel yükselişler yapıyor. Umarım A P E Coin'de güzel yükselişler yapar ve yatırımcısını zengin eder. Genel olarak A P E Coin'de durum bu şekilde. Zaten marketin genel olarak durumuna baktığımız zaman e, marketteki her coin kırmızı arkadaşlar. Bitcoin yeşile dönmeden marketteki coinler yükseliş yapsa bile çok büyük yükselişler yapamazlar. Çok büyük e, yürüyemezler arkadaşlar. Hacim yok çünkü para yok, kimse almıyor. Herkes alım yapmaya korkuyor. E, B T C'nin izin vermesi gerekiyor ki artık altcoin'lerde yürüyebilsin. Altcoin'lerde e, yükselişlerini başlatabilsin. E, bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bunları takip etmek gerekiyor. Yani süper trend tarafına baktığımız zaman da dört saatlik chartta süper trend dört saatlik chartta süper trend yeşil yakmış durumda zaten ama dört saatlik chartta yeşil yakmış olmasına rağmen e, günlükte hala süper trend yeşil değil arkadaşlar. on beş doların üstüne kapatması gerekiyor ki yeşil yakabilsin artık. En son süper trend e, yeşil yaktığında zaten bakın fiyat on üç dolardaydı tam olarak e, video çektiğim bölge, aldığımız bölge yüzde yüz on yedi kar ettiğimiz bölgeydi. Sonrasında yirmi yedi dolara yirmi sekiz dolara kadar güzel bir yükseliş yaptı. Sonra kırdığı bölge bir Mayıs iki bin yirmi ikide e, süper trendin altına attı ve kırmızı yaktı. Sonrasında zaten o günden beri düşüyoruz. O günden beri ape coin satış baskısıyla karşılaştı ve yüzde altmış üçlük büyük bir düşüş yaşadı. Sadece süper trendin e, kırmızı yaktığı bölgeden çektiğimizde A T H seviyesinden çektiğimiz zaman yüzde yetmiş yedilik e, büyük bir zarar gözüküyor. E, tabii ki artık süper trendin yeşil yakması gerekiyor. Genel olarak ape coin'in durum bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz ve kanala destek olmak isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Canlı yayınlara ve videoları kaçırmamak için de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.